Seans ortasından tekrar merhabalar Ece Maat. Ben seans ortasına başlarken her zaman olduğu gibi fiyatlamalara göz atalım. Borsa İstanbul'daki yükselişi konuşuyoruz dün itibariyle ve şu anda on bin dokuz yüz yetmiş üç puandan geçiyor işlemler. E, rekor seviyelere bir yüz iki yüz puan kadar aşağısındayız. E, dün on bir bin puanın üzerini görmüştük. Bugün on bir bin puanın üzerinde kapanış gerçekleştirebilecek mi haftanın son işlem gününde takip ediyor olacağız. An itibariyle sıfır nokta on altılık bir yüzde yukarı yönlü hareket var. Dolar T L'ye baktığımızda kırk altmış dokuz seviyelerini görüyoruz. Euro T L'de kırk yedi otuz sekiz seviyelerindeyiz ve Euro dolar çaprazında an itibariyle sıfır nokta yirmi yedilik aşağı yönlü hareket var. Bu da bizi bir on altı otuz beş seviyelerine getiriyor. Ve gidelim emtia piyasalarında durum ne, o tarafa bakalım. Altın tarafına dair bir haber akışı vardı. A B D'nin bir kiloluk altın külçelerine ithalat vergisi uygulayacağını dair Financial Times'ta bir haber akışı vardı. Spot altına baktığımızda üç bin üç yüz doksan bir dolar seviyelerindeyiz. sıfır nokta on dörtlük aşağı yönlü hareket var. Yatay negatif seviyelerden geçiyor işlemler. Gram altına yansıması ise dolardaki yükselişle birlikte dört bin dört yüz kırk bir T L olarak karşımıza çıkıyor ki burada da yön yukarı sıfır nokta on altılık yukarı yönlü bir hareket var. Bitcoin'de yön aşağı yüz on altı bin beş yüz elli sekiz dolar seviyelerindeyiz ve her iki tip petrol içinde bir yandan jeopolitik e, riskler fiyatlanıyor. E, bir yandan da aslında OPEC üretim artışları var. E, haftalık e, en sert kayıba e, ilerliyor derken yön tekrar yukarıya döndü. Brent petrol altmış altı dolar yetmiş sekiz sent seviyelerinde, Amerikan tipi ham petrol ise altmış dört dolar yirmi bir sent seviyelerinde. E, fiyatlamalar bu şekilde. E, detayları konuşmak için Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar Araştırma Müdürü Uras Çay'la birlikte olacağız. Hoş geldin yayına.
Hoş buldum Ece. Davetin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi şöyle, tabii birçok detay var konuşacağımız ama dün aslında Fed'de boşalan koltuğa dair bir isim konuşulmaya başlandı. Stephen Miran aday gösterildi. Detayları bir ufak hatırlayalım haberimizde, üzerine konuşalım.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Ekonomi Danışmanları Konseyi Başkanı Stephen Miran'ı Fed Yönetim Kurulu üyeliğine aday gösterdiğini açıkladı. Trump sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ikinci görev dönemimin başından beri benimle birlikte olan Doktor Miran, ekonomi alanındaki uzmanlığı ile eşsiz bir isim, olağanüstü bir iş çıkaracağına inanıyorum ifadelerini kullandı. Miran'ın görev süresi Ocak ayında sona erecek olan Fed Yönetim Kurulu üyesi Adriana Kugler'ın yerine geçmesi planlanıyor. Ancak Trump, Miran'ın yalnızca bu süresi dolmakta olan koltuk için aday gösterildiğini, kalıcı bir isim için arayışların sürdüğünü belirtti. Senato onayı gereken Miran, son dönemde Fed'in para politikası performansına yönelik sert eleştirileriyle dikkat çekiyor. Miran, Mart iki bin yirmi dörtte Hazine Bakanlığı Özel Kalem Müdürü Dan Katz ile birlikte kaleme aldığı yirmi dört sayfalık raporda Fed'in son yıllardaki politika hatalarını grup düşüncesi etkisine bağlamıştı. Raporda ayrıca Fed'in görev tanımının dışına çıkarak siyasallaştığı öne sürülmüştü. Miran ve Katz para politikasının bankacılık denetimi ve düzenlemesinden ayrılması gerektiğini savunarak bu alanlardaki yetkinin Fed Yönetim Kurulu'ndan alınmasını önermişti. Yasal düzenleme gerektiren bu adımın para politikasının gereksiz şekilde kirlenmesini önleyeceği öne sürülmüştü.
Şimdi haberimizi izledik. E, tabii faiz indirimine aslında yakın olan e, bir isim. Tabii ki kalıcı bir e, aday değil, geçici bir aday ama e, sonrasında isim değişikliği olacak ve bir çoğunluk aslında sağlanmış olmuyor. Ama şunu soracağım, bir taraftan e, bu isimin aday gösterilmesi, bir yandan da Waller'ın e, ses, Waller sesleri yükseliyor, e, Powell'ın yerine geçecek isme dair. E, tüm bunlar e, piyasa beklentilerini nasıl e, şekillendiriyor? E, tepki olarak e, ne olmasını beklemek lazım bundan sonra? Bunlar aslında oradaki hikayeyi değiştirecek noktalar mı?
Çok teşekkür ederim soru için. Ee, tabii çok kapsamlı sorular. Ee, ben sadece şu e, cevapları hızlıca vereyim. Ee, tabii ki bilgim yettiğince e, diyelim.
Hı hı.
Ee, son iki e, işte bizim şirket aracılığı yaptığımız YouTube yayınında ben e, Christopher Waller'ın e, çok sağlam bir aday olduğunu belirtmiştim. Yani bunu dayandırdığım temeller de Federal Reserve sitesinde resmi olarak paylaştığı yazılar e, ve en son F E D toplantısında verdiği itiraz ve bu itirazın nedenlerini çok güzel bir şekilde açıklaması. Dolayısıyla bu benim için sürpriz değil. Waller'ın e, iki bin yirmi altı Mayıs ayında F E D Başkanı olması ile ilgili şansların artması aslında piyasada e, bir miktar güveni de bence arttıracaktır. Neden? En azından F E D bünyesi içinde biri e, yeni F E D başkanı olacak noktasına getirecektir. Tabii Trump yönetiminin buradaki düşüncesi F E D bünyesi içinde biri geldiği zaman Powell'ın e, işte yönetim e, kurulunda da e, kalmaya devam etmeyeceği şeklinde bir e, düşünce de oluşturuyor. E, bu süre zarfında daha demin belirttiğin ismin e, işte kurula girmesi e, de şu açıdan önemli. Eylül ayı toplantısına muhtemelen yetişmez. E, ama yılın son iki toplantısında e, para politikası durumunda daha böyle ayrışan bir F E D görebiliriz. E, burada işte e, karara e, verilen itirazlarda en son toplantıda iki tane güvernörün, biri Waller olmak üzere itiraz ettiğini görmüştük ve bu bin dokuz yüz doksan üç yılından beri e, ilk defa yaşanan bir e, durumdu. E, İşte Çağlar Bey'le e, sizin kanalınızın aracılığıyla bunu çok kapsamlı olarak tartışmıştık zaten, açıklamıştık bunu.
Hı hı.
E, burada biraz F E D bünyesinde kültürel bir durum var. Yani e, mesela dün kesin aktarmışsınızdır, işte İngiltere Merkez Bankası e, faiz kararı beşe dört alındı.
Evet.
Ama F E D tarafında daha çok bir konsensusla alınıyor. Bu konsensus durumu son yılın son iki toplantısında daha çok böyle bir risk faktörü olabilir. E, bu ismin gelmesiyle beraber daha böyle güvercin e, tarafta. E, ancak Waller'ın e, başkan adaylığının olması bence e, ve bu tarafta öne çıkması genel olarak bence e, Fed'in para politikası duruşunda piyasaya güven veren bir e, isimdir. Bunu net olarak söyleyebilirim.
Peki şimdi orada bir önceki faiz kararına baktığımızda hani faiz indirimine gidilmemesinin sebepleri konuşulurken işte ekonominin daha güçlü olması, istihdam piyasasının aslında e, hala e, dayanıklı olduğuna dair e, yorumlar vardı ama akabinde biz işte tarım dışı istihdam verisini aldık ve birçok e, ondan sonra da A B D'den gelen veri seti e, bunun tam tersine işaret ettiğini gördük. Özellikle tarım dışı istihdamda ciddi revizyonlar da karşılamıştık. E, dolayısıyla böyle bir ortamda e, oradaki e, kararın e, ne olacağı konusunda o iki isim artı e, belki e, burada Miran'la birlikte başka isimler de faiz indirimi tarafında e, artık bulunmazlar mı?
Valla Eylül ayında ya soru için çok teşekkür ederim Ece. Çok kapsamlı güzel bir soru da. Eylül ayında biz de faiz indirimi yapacağını düşünüyoruz. Bu seneye başlarken üç indirim yapabileceğini düşünüyorduk ama ondan sonra veriler geldikçe aslında yılın <clears throat> ilk yarısı her ne kadar manşet bunu çok göstermese de detaylara baktığımızda yumuşak inişle paralel bir A B D ekonomisi var. Yani iki indirim de olabilir, olmayacak bir şey değil. E, ama son tarım dışı istihdam verisi tabii tüyleri diken diken etti. Yani buna katılıyorum. E, Powell basın toplantısında işsizlik oranına odaklanmayı e, belirtti.
E, bu tarz e, işte haftalarda e, Fed'in para politikası toplantısının olduğu ve ondan sonra çok yakın zamanda tarım dışı istihdam verisi gibi önemli veriler geleceği zaman ufak bir bilgilendirme sadece Fed başkanına yapılıyor. Bunu da ben demiyorum yani. Adamın kendi geçmişte yaptığı açıklamalar var. E, sadece işsizlik oranını belirttiler <laughs> herhalde yüzde dört nokta iki. Çünkü manşet durum çok iyi değil. Yani yapılan revizyonlar hiç iyi değil. Ondan sonraki süreç daha da kötü. Yani istatistik kurumu başındaki kişinin alınması hiç hoş değil. E, ama bütün bu süreçte bazı şeyleri de biz öğrendik. Yani nedir bu e, durum? E, arz talep istihdam piyasasında beraber geriliyor. Bir şekilde işsizlik oranı dengeliyor. Yani dört nokta üç, dört nokta dört, dört nokta beş de olsa tarihsel olarak çok yüksek bir oran değil. Trump istatistik kurumu başındaki kişiyi alırken Powell'ı alsam piyasaları çok rahatsız eder diye açıklamada bulundu. Demek ki Trump piyasaları düşünüyor. Bu diğer öğrendiğimiz e, bilgi oldu. E, ve e, Powell basın toplantısında her şeyi açığız dedikten sonra, bu veri geldikten sonra genel olarak diğer üyelerin yaptığı konuşmalarda yakın zamanda bir indirim olabileceği yönünde. E, dolayısıyla bütün bu tablo aslında e, yumuşak inişe paralel bir A B D ekonomisinde faiz indirimlerine daha yakın olacağımız noktasına getiriyor. Bir de üzerine bunun ikinci çeyrek e, bilanço sezonuna eklediğimizde A B D tarafında mega e, sermaye teknoloji şirketlerinin iyi rakamlarını koyduğumuzda ortaya çıkan tablo hisse piyasasına pozitif oluyor. İşte dün bakıyorsunuz Nasdaq yüz endeksi rekor kapanış, Muhteşem Yedili endeksi rekor kapanışı, Nvidia rekor kapanışı, bunları destekliyor. Ee, yani genel olarak piyasa risk iştahını bozacak bir durum yok. Waller isminin daha çok geçmesi pozitif tarafta bir şey. Miran isminin dahil olması kısa vadeli bir süre zarfında belki kararlarda bir miktar daha aykırı görüşleri daha çok doğurabilir ama geçici bir süre olacağı da aşikar. Ee, burada ya bence böyle çok büyük bir risk faktörü değildir bu e, konuştuğumuz şeyler, hatta olumlu tarafa çekilebilecek de somut bazı e, detaylar da içermektedir.
E, peki senin de söylediğin gibi teknoloji e, hisselerinde ciddi bir yükseliş e, görüyoruz. Orada hani son dönemde Intel'de bir farklı bir hikaye var. Orada Trump'ın istifa isteğiyle birlikte belki onu bir miktar kenara koyacak olursak bunun sürekliliğinin ne olmasını beklemek lazım diye soracağım. Wall Street, e, Wall Street hisselerinde genel anlamda da yukarı yönlü bir hareket var bu sene itibariyle ama acaba orada e, pay piyasaları fazla mı ısındı diye tartışmalar da duymaya başlıyoruz. Ne düşünürsün bu konuda?
Valla Nisan ayında ayı piyasası olacak, devam edecek, büyük bir çöküşteyiz vesaire diyenler e, X Y Z faktörlerine dayandırarak şu anda balon var diyor. E, ben açıkçası bilanço sezonuna baktığımda bunu göremiyorum. Ya ben bilanço sezonuna bakmayı bilmiyorum ya da işte balon diyenler altını doldurmakta zorlanıyor. Bilmiyorum. <laughs> Ama şunu net olarak söyleyebilirim. E, Gerçekten heyecanlıyım. Yani yapay zekanın e, ticarileşmesi konusunda gerçekten somut veriler görmeye başlıyoruz. Yani gerçekten dönüp işte Google'ın, e, Alphabet'in açıkladığı işte bulut sistemler büyümesine baktığımızda, oradaki ciro rakamlarına baktığımızda, Microsoft'un Azure büyümesine baktığımızda, çok konuşulmasa da e, Amazon işte daha olumlu tarafta çok konuşulmasa da Amazon A W S'te gideceği noktaları biraz daha anladıkça gerçekten o yüz milyarlarca dolar yatırım yapılan sermaye yatırımları, CAPEX'lerin, bu şirketlerin ticarileşmesi ve ciro yaratımı, hatta kar marjları pozitif etkisini daha çok görmeye başlıyoruz. Ve bu kalıcı bir trend. Yani bu önemli, yani bu net olarak anlaşılması lazım. Yani oradaki sermaye yatırımları ticarileşmeyle beraber bu şirketlere finansallarda pozitif yansıyor. Dolayısıyla bu bizi geçmiş işte teknoloji balonu var vesaire diyenlerin geçmiş verdiği örneklerden çok ciddi olarak ayırt et, ayrı bir noktaya gelmemize sebebiyet veriyor. Heyecanlıyım. E, yaptığım analizler e, yani bu yapay zeka temasında e, daha gideceğimiz çok yol olduğunu e, bize gösteriyor. E, belki burada muhteşem yediliden işte muhteşem onluya, muhteşem on beşliye, muhteşem yirmiliye dönüşeceğimiz bir yapı da olabilir. Ama şişti buradan dönecek demek, bilmiyorum altını nasıl doldurdu, yani eğer değerlemelerle dolduruyorlarsa, yüksek değerleme çarpanı diyorlarsa, bu derecede büyük bir teknoloji devriminde ticarileşmeyi görmemizle beraber bu çarpanların yüksek seyretmeye devam edeceğini beklememiz gayet makul. Yani geçmiş dönemlerde de bu yaşanmış. Yani yüksek çarpanlar uzun süre devam edebilmiş çünkü teknolojik devrim, devrimlerde e, ciro büyümesine, karlılığı devam ettirecek şeyler yaşanmış. Yani dolayısıyla bunu o açıdan e, değerlendirmek lazım. E, umarım e, dilim döndüğünce açıklamaya çalış, açıklayabilmişimdir diyelim.
Gayet de detaylı açıkladın. Şimdi buradan ben alacağım konuyu bir miktar tarifelere ve Asya piyasalarına getireceğim. Şimdi dün itibarıyla aslında devreye giren tarifeler var. İşe başladığımızdan bugüne geldiğimiz noktada bizde de yukarı yönlü bir revizyon aldı ama birçok ülkede aşağı yönlü revizyonlar da gördük. Şunu soracağım, bu o günden bugüne ne değişti diye baktığımızda bir miktar beklenenin aksine belki değişiklik göstererek Asya'ya mı yaradı diye soracağım. Şimdi Çin'e bakıyoruz mesela. Hani salgın döneminden bu yana en iyi senelerinden belki de birini geçiriyor. O anlamda hani pozitifte kapatabilecek mi? O Asya tarafını nasıl değerlendirirsin?
Valla yılın ilk altı ayında çok iyi performans gösterdiler. Temmuz ayında da kötü bir durum yoktu.
Hı hı.
Yani piyasa şunu anlamaya başladı. Bu gümrük vergileri olayı Trump'ın ilk yüz günlük sürecinde, o Nisan ayı dahil olduğunda bir prime time show time'dı. Yani o farklı bir dönemdi. yüz günlük süreç bitti. E, Cumhuriyetçi Parti ajandası devreye girdi ve geldiğimiz noktada e, gümrük vergileri A B D'ye üretimi çekecek, doğru. Ama çekeceği üretim tekstilci olmayacak. Yani bunu iyi anlamak lazım. İşte ne yapıyor mesela Apple yüz milyar dolar daha yatırım yapıyor. İşte e, yeni geçirdikleri yasada e, işte e, vergi yasasında ne var? E, teknoloji yatırımlarında, R and D tarafında, işte e, ekipman tarafında, amortisman sürelerinde dahil edilmede çok önemli değişiklikler var. Bu dönüp şirketlerde de e, serbest nakit akışını e, daha da yukarı çekebilecek durumlar. Teşvikler var o tarafa dönüp baktığınızda. Ya da işte siz A B D'de yatırım yaparsanız e, e, işte gümrük vergilerinden muafsınız diyor. Ama bunu dönüp aslında birinci noktada teknoloji tarafına diyor, e, demek istiyor ve e, göreceğimiz şey yapay zeka fabrikalarının A B D'de daha çok olacak. Şimdi bu önemli bir şey. Üretim o manada çekilecek. Geri kalan noktalarda gümrük vergilerinden yılda dört yüz elli milyar dolarlık gibi bir rakam gelecek diye. Tamam mı? İşte yüzde on beş ortalamadan üç trilyon dolarlık ithalatı aldığımız zaman. E, Trump'ın yeni geçirdiği o bahsettiğimiz yasa ekstra üç yüz milyar dolar açık yaratacak. Yani yüz elli milyar dolar cepte diye düşünelim. Tabii bütün bu senaryonun altında ticaret hacminde çok ciddi bir gerileme olmaması yatıyor. Yani Trump'ın piyasalara dikkat etmesinin de bir sebebi bu. Bu yapıda ne olacak dersin? E, A B D'nin borçlu, borçluluk metriklerinde işte e, debt to G D P vesaire baktığınızda biraz daha iyileşmeler göreceğiz. Bu bizi ne noktaya getirecek? İşte euro dolarda biraz daha geri çekilme, dolar pozitif fiyatlamalar göreceğiz. A B D hazine tahvillerinde getiri düşüşleri göreceğiz. Bunları da ne, ne zaman daha fazla görmeye başlayacağız? Aylık ticaret rakamları açıklanıp hazineye daha fazla para girdiği ama ticaret hacminin düşmediği noktalarda bunu göreceğiz. Diğer taraftan Çin'e baktığında benzer bir durum. Yani ihracat bu hafta açıklamışsınızdır. Yani e, ihracat verisinde ciddi bir problem var mıydı e, baktığınızda?
Hı hı.
Yoktu. Yani e, bir gümrük vergisi olayı var, oran var, ödenecek bir ödeyecekler var. Sadece ihracatçı ödemeyecek, ihracatçı, ithalatçı, tüketici hep beraber ödeyecek. bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç de çok basit bir şekilde düşünün. Ama tüketici daha az ödeyecek. Enflasyonda yukarı yönlü riskler düşünüldüğü kadar olmayacak.
Dolayısıyla aslında piyasadaki risk iştahını pozitif etkileyecek şeyler daha da devam edecek. E, bu senaryoda Çin şirketlerine dönüp baktığınızda ne diyoruz mesela? Yapay zeka devrimi diyoruz değil mi? Burada sadece A B D'li şirketler yok, Çinli şirketler de var. E, dönüp baktığınızda çarpanlar zaten hep ucuzdu. Biraz o taraf toparlandı. Biraz daha toparlanmaya devam edebilir tabii.
Ee, peki tüm bunların aslında küresel aktiviteye etkisi, e, bir yandan petrol tarafına geleceğim. OPEC e, tarafı üretim artışı kararı var, jeopolitik riskler. E, o taraf nasıl etkilenir? Çünkü e, bir dönem çokça da konuştuk petrol fiyatlarını.
Vallahi çok özet bir şekilde söyleyeyim Ece. Ee, yani on üç Haziran tarihi önemliydi bu açıdan e, bence. E, orada bazı şeyler daha netleşti. E, yani e, altında mesela şu andaki kar satışı beklentim var benim. E, işte risk iştahındaki toparlamaya bağlı olarak. E, ama oluşacak e, dip ve taban noktasının geçmiş noktalara göre daha yukarıda olmasını bekliyorum. Yani on üç Haziran'ın bence öyle bir özelliği vardı. Geri kalan jeopolitik gelişmelerde tabii sen Rusya-Ukrayna tarafından petrol arzının artabileceği noktasına de-, değindiğini varsayıyorum.
Evet, evet. Evet, evet, onu demek.
Ee, o, yani orada zaten iki bin yirmi altıda arz talepten fazla olacak. Yani OPEC Plus iki nokta iki milyon varili tekrardan koymuş oluyor piyasaya. Onların da pazar payı korkusu var. Çünkü Trump yönetiminde A B D üretiminde artış var. <laughs> Yani dönüp baktığımızda. Şimdi dolayısıyla bu yapıda, e, petrolde yukarı yönlü riskler bence her zaman daha az olacak aşağı yönlü gidişlere. İşte en son OPEC Plus kararı sonrası, e, Brent petrolde elli altmış dolar arası daha elli beş altmış dolar arası iki bin yirmi altı için daha çok konuşulmaya başlandı. E, hele ki Rusya-Ukrayna tarafından olumlu bir haber akışıyla karşılaşırsak, e, benim açımdan manşet enflasyonu daha da aşağı yönlü bir noktaya getirebilecek ve merkez bankalarının biraz daha rahatlatabilecek bir durum haline dönüşmeye başlar. Piyasa açısından enerji maliyetlerinin gerilemesi ve ya petrol fiyatlarında, e, bir yükseliş trendinden, e, e, ziyade yükselişleri sat düşüncesinin oluşması daha çok oturmuş olur.
Ee, peki Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar Araştırma Müdürü Uras Çay, çok çok teşekkürler. Ve az önce de konuştuk, Asya piyasalarına değindik. Çin tarafında kredi notuna dair bir aslında teyit geldi Standard and Poor's tarafından. İzleyelim detaylarda ne vardı.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's, Çin'in kredi notunu teyit ederek ülkenin ekonomik görünümüne ilişkin değerlendirmesini paylaştı. S and P, Çin'in döviz ve yerel para cinsinden uzun vadeli kredi notunu A artı seviyesinde tuttu. Not görünümünü ise durağan olarak belirledi.
S and P, Çin ekonomisinin karşı karşıya olduğu zorluklara dikkat çekerek özellikle emlak sektöründeki zayıflık ve dış ticaretteki yeni baskıların büyüme üzerinde aşağı yönlü risk oluşturduğunu vurguladı. Ancak buna rağmen Pekin yönetiminin güçlü mali teşvikleri sayesinde Çin'in ekonomik büyümesinin dirençli kalmaya devam edeceği öngörüsünde bulundu. Açıklamada kredi notunun durağan görünümünün temelinde Çin'in önümüzdeki bir veya iki yıl içerisinde yeniden yıllık yüzde dört ve üzeri büyüme oranlarına ulaşabileceği beklentisinin yattığı belirtildi. Bu senaryoya göre hükümetin büyümeyi destekleyen politikalarını kademeli olarak azaltabileceği ve ekonomi üzerinde daha sürdürülebilir bir denge kurulabileceği ifade edildi. Ayrıca mali disiplinin sağlanması adına kamu maliyesine ilişkin beklentiler de paylaşıldı. S and P net genel kamu borcunun yıllık artış hızının önümüzdeki dönemde gayri safi yurt içi hasılanın yüzde altısının altına inmesinin beklendiğini, bunun da mali istikrar açısından olumlu bir gelişme olacağını bildirdi. S and P'nin değerlendirmesi Çin'in temkinli ama kararlı bir şekilde büyüme hedeflerine ulaşmaya devam edebileceği yönünde uluslararası yatırımcılara bir güven mesajı niteliği taşıyor. Bununla birlikte emlak sektöründeki toparlanma süreci ve küresel ticaret koşullarındaki belirsizlikler Çin ekonomisinin önündeki en önemli risk faktörleri arasında yer almaya devam ediyor.
Ve içeride ise I S O imalat sektörü ihracat iklimi endeksi verisini karşıladık. E, veri aslında e, ihracat ikliminin dış koşulların ılımlı da olsa iyileşmeye işaret e, ettiğini söylüyor. İzleyerek seans ortasını noktalayalım. Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde kapanışa doğru da tekrar görüşmek dileğiyle.
İstanbul Sanayi Odası Türkiye İmalat Sektörü İhracat İklimi Endeksinin Temmuz iki bin yirmi beş dönemi sonuçları açıklandı. Haziran'da elli bir olan I S O İhracat İklimi Endeksi Temmuz'da elli bir virgül üçe yükselerek dış talep koşullarında ılımlı bir iyileşmeye işaret etti. Söz konusu iyileşme Mart ayından bu yana en belirgin düzeyde gerçekleşti. Temmuz verisiyle birlikte ihracat ikliminde güçlenme eğilimi on dokuzuncu aya ulaştı. Ekonomik aktivitenin Temmuz ayındaki güçlü genişleme ile bir önceki aya göre ivme kazandığı A B D'de büyüme iki bin yirmi beşin şimdiye kadarki en yüksek hızında gerçekleşti. A B D, Türkiye'nin imalat sanayi sektörünün en büyük ikinci ihracat pazarı konumunda yer alıyor. A B D'deki bu belirgin üretim artışının yanı sıra Orta Doğu pazarı da talepteki iyileşmenin önemli kaynaklarından biri oldu. Birleşik Arap Emirlikleri'nde petrol dışı ekonomik aktivite Temmuz ayında da güçlü artış gösterdi. Ancak söz konusu artış Haziran ayına göre hafif yavaş seyretti. Aynı eğilimin Suudi Arabistan ve Kuveyt için de geçerli olduğu görüldü. Avrupa'nın birçok önemli ihracat pazarında da üretim artışları izlendi. İspanya'da güçlü genişleme kaydedilirken Almanya, Birleşik Krallık, İtalya ve Hollanda'da nispeten ılımlı büyümeler gerçekleşti. Buna karşılık Türkiye'nin imalat sanayi ihracatından toplam yüzde yedilik pay alan Fransa ve Romanya'da ise üretim daralmaya devam etti.
Anket kapsamında takip edilen tüm ekonomiler içerisinde en güçlü ekonomik büyüme yine Hindistan'dan geldi. Bu ülkede büyüme Haziran ayına göre hız kazandı ve son on beş ayın en yüksek seviyesine çıktı. S and P Global Market Intelligence Ekonomi Direktörü Andrew Harker, belirsizliklerin yoğunlaştığı bir küresel ticaret ortamında Türk ihracatçılarının en önemli dış talep kaynaklarını oluşturan ülkelerin ekonomik aktivite açısından genel olarak iyileşme göstermesinin pozitif sinyal olduğunu kaydetti.